Herkese selam. Biraz geç kalmış bir update ama dün geceki hareketi bu kadar keskin e, ben de beklemiyordum açıkçası. E, daha önce gözden kaçırmış olabileceğimiz şey şu olabilir. Biz bunu dört saatlik bir konsolidasyon olarak bekliyorduk. Dolayısıyla beklentimiz de yersiz değildi çünkü üst tabanı yani range high, alt tabanı range low ve mid range'den gördüğünüz gibi tepkilerimizi alıyorduk. Ve buradan sonra hareketin gitgide zayıflamaya başladığını görmüştük. Ve bulunduğumuz yer itibariyle dağıtım biter bitmez bunun günlükte bir akümülasyon olma ihtimali düşük olduğu için ihtimal vermiştik. Ancak şurada gördüğümüz yapı bunun e, bir spring karakteristiği gösterdiğini gö- görüyoruz. Çünkü fiyat buraya gelir gelmez hızlı bir şekilde orayı terk ediyor. Spring dediğimiz tam olarak buydu. Şimdi bunu nasıl değerlendirebilirdik? Şurada e, daha önce paylaştığım stop olan bir iki tri- e, trading view fikri vardı. Orada da bias değişikliği için şunu söylemiştim. Son low geldi. Zaten biliyorsunuz buradan sonra sıfır yetmiş dokuz üstü kapanış, retest yukarı. Buradan sonra biasımızı değiştirmeye başlayabilirdik. Sonrasında ise artık günlükte bu yapının oluştuğunu görüyoruz. Çünkü şurası bir lower low'du. Ve artık buradan sonra şurada tepki bekledik. Gelmedi. sıfır yetmiş dokuz üstü kapanış. Test ve yukarı. Şimdi buradan sonra ne olabilir? Biraz ona bakalım. Birincisi tamamen artık bu range breakout olarak sonuçlanması için kırk bin sekiz yüz kırk bir üzeri bir günlük kapanış görmemiz gerekiyor. Eğer kırk bin sekiz yüz kırk bir üzeri bir günlük kapanış görürsek bunun iki tane hedefi var. İlk hedefi burası. İkinci hedefi ise burası. Şu an e, konuşmak için erken ancak tüm olasılıklar üzerinde durmalıyız. Ama önceliğimiz buranın aşılıp durması. Şimdi şu anda ne pozisyon alınabilir? Ee, birincisi pazartesi aralığı şurada güzel bir range oluştu. Ben haftanın bu aralıkta geçeceğini düşünüyorum. Yani otuz beş iki yüz beş, otuz dokuz yedi yüz doksan dokuz. Bu da altcoin'ler için e, fırsat verebilir demek. Dominansın gitgide düşmesine e, ve sonrasında olası altcoin'ler için fırsat yaratabileceğini düşünüyorum. E, buradan sonra retrace nerede gerçekleşebilir? Eğer bir pullback bekliyorsak şurada gerçekleşebilir.
otuz altı yedi yüz, otuz altı iki yüz seksen arası. Ee, nereden sonra artık bu sağlıksız bir hareket ve geriye düştü diyebiliriz. otuz beş sekiz yüzler sonrası tekrar range'in alt kısmına dönüyor diyebiliriz. Ee, konunun Amazon haberiyle ilgili olduğunu söylüyorlar. Ona da değinecek olursak sadece kişisel fikrimi söylüyorum. Herhangi bir araştırma yapmadım bu konuda. Amazon'un blockchain developerları alıyor olması direkt olarak e, Amazon'un ödemelerde Bitcoin kabul edeceği anlamına bence gelmiyor. Çünkü Amazon aynı zamanda sadece satış yapan e, bir market ortamı değil, aynı zamanda bir bulut bilişim, yani cloud computing e, platformu. Dolayısıyla Amazon son zamanlarda artan e, kripto startuplarına olan ilgiyi görmüş olabilir. Bunu nasıl görüyor? Siz işte yeni bir yatır, e, yeni bir startup açtığınızda bunu muhtemelen en uygun, yani devasa altyapı yatırımını yapmayacağınız için en uygun şekilde e, Amazon'da e, çalıştırmaya çalışıyorsunuz. Çünkü işte saat bazlı, gün bazlı seçenekleri var. Dolayısıyla Amazon da buradaki talebi görüp, ki daha önce bu şekilde oluşturduğu rekabetlere, bu şekilde e, aldığı şirketlere şahidiz. Amazon da buradaki şeyi görüp cloud computing tarafında, yani Amazon'un cloud kısmında yeni hizmetler sunuyor. Bu yine bullish mi? Bullish. Ee, ama dediğim gibi direkt olarak ödeme kabul edeceğini ben şu aşamada düşünmüyorum. Bunun yerine belki Twitter'a rakip olarak ödeme sistemi, hosting sistemi ya da e, bir aracılık sistemi, ödeme aracılığı sistemi oluşturacak olabilir. Yine bullish, e, sektörde birçok şeyin önünü açacaktır bu. Ama direkt olarak Bitcoin kabul edeceğini düşünmüyorum. Öyle bile olsa şu, eğer onun fiyatlamasıysa buradan sonra gerçekten açıklayınca bir bu kadar daha etki eder mi emin değilim. Ama market şu anda bullish görünüyor. En azından günlükte bile gayet iyi bir yerde görünüyor. Artık bunun ne kadar devam edeceği, yani elli K'ya mı altmış K'ya mı devam edeceği biraz daha fiyat hareketi olgunlaştıktan sonra söylenebilecek bir şey. Teşekkürler. Hepinize başarılar.